Günaydın arkadaşlar. Kavala'dayım. Paradiso Otel'deyim. Dün akşam sınırı geçtikten sonra önce Dede Ağacı'ya uğradım. Dede Ağacı geçtikten sonra ben tabii sahil yolunu kullandığım için yolum biraz uzadı. Olsun, yani merak ediyordum. Otoyol gişelerinden de geçebilirdim. E, direkt Selanik'e doğru. Fakat ben sahil yolunu kullandım. Gez, gezerek, görerek e, geçmek istedim buraları. Saat on gibi falan çok yoruldum artık. Yani bir an önce dinlenmem gerekiyordu. Hemen Google Maps'ten çevrim dışı haritaları da yüklemiştim. Bunu anlatmıştım daha önce. Ee, burayı buldum. Yani biraz bahsetmek istiyorum buradan size. Eğer olur da Kavala'dan geçenler olursa buraya uğrayabilir, kalabilir. Daha ziyade karavanların kaldığı bir kamp alanı burası. Kendilerine ait beachleri var. on beş euroluk bir ücret aldılar benden. yedi eurosu bunun kamp için, sekiz eurosu da araç için. Tavernası var buradan. Ee, istediğiniz şeyleri yiyebilirsiniz. Daha ziyade balık ürünleri ağırlıklı. Yani ben gayet memnun kaldım. Şöyle biraz size göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Yani fazla bir kıyaslama imkanım da yok açıkçası. Yani Yunanistan'daki kamp alanları nasıl, hangisi ne kadar vesaire çok fazla bir detaylı bilgim yok. İşte internet bilgileri filan. İlerleyen videolarda eğer olur da yine böyle kamp alanları tercih edersem daha rahat bir kıyaslama imkanım olacak. Şöyle biraz çevreyi göstereyim. Bu arada sınırı geçtikten sonra internetim çekmedi. Ee, biliyorsunuz söylemiştim. Türk Telekom kullanıyorum ve yurt dışında e, kullanabilmek için bir tarifeye geçmiştim. Yurt dışı tarifesine, ama internet çekmedi bir türlü. Müşteri hizmetlerini aradım. Ee, onlar da bir ayarlar falan yönlendirdiler beni. Yine de ben söyleyeyim, belki bu problemi de yaşayanlar olabilir. Ağ operatörlerimden e, manuel operatör ayarla seçeneğini seçiyorsunuz. Yani telefonunuzdaki ifadesi daha farklı olabilir ama böyle bir işlem. Yani operatörünüzü değiştirmeniz gerekiyor. Kendi otomatik olarak ayarladığı operatör çekmiyordu. Çünkü Nova diye bir operatöre bağlıyordu beni. E, Türk Telekom. E, bizim ülkemizdeki operatörler yabancı ülkelerdeki operatörlerin üzerinden bu işte telefonla görüşme, internet vesaire hizmetlerini aktardıkları için buradaki Nova operatörü de Yani çekmiyordu. Aramalarda sorun yoktu ama internet çekmiyordu. Daha sonra manuel olarak ayarlarken orada Süper, Nova, Cosmo falan öyle farklı operatörleri denedim ve veri dolaşımını açarak internet problemini hallettim. Şimdi biraz erken saatler olduğu için fazla yüksek sesle de konuşup rahatsız etmek istemiyorum insanları. Çünkü kamp alanına geldik. Şöyle daha çok söylediğim gibi karavanlar var burada. Bu arada Dedeağaç'ta yani Türkler bir hayli fazlaydı. Hatta alışveriş mağazasında aralarında Türkçe konuşan insanlar, Türk plakalı araçlar falan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu kamp alanında da sanırım biraz Bulgarlar fazla. Yani Bulgar bayrakları falan görmüştüm. Bu arada menüde Türkçe kısmı da olması çok iyi. Yani kendini bir özel hissettirdi insanın. Yani buradaki restoranlar sanırım Türklere ilgi gösteriyor ki bu derece şey bir düşünmüşler, yani bir incelik göstermişler. Türkçe menü seçeneğini de eklemişler. Ben de rahatlıkla yemeğimi seçebildim. İngilizce olsa az çok anlayacaksın ama işte Yunanca olunca menüler sıkıntı doğuyor. Bu nedenle zaten personeller genel olarak Yunanistan'daki birçok personel şu ana kadar karşılaştığım kadarıyla hepsi İngilizce biliyor zaten. İletişimde bir problem yaşamıyoruz. Evet. Evet, sona doğru geldik. Şuradan çıkış var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra yine e, ihtiyaca binaen farklı şeyler görürsem ya da paylaşabileceğim içerikler e, denk gelirse paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.